Anneanne, takdir yaradandan tedbirse kuldandır bilirsiniz. Arnav bu işe hayır mı diyor? O zaman bize düşen görev onu ikna etmek.
Bence sen susma üzerine bol bol antrenman yap. Çünkü yarışı kaybettiğin gün bir anda neye uğradığını şaşıracaksın Khushi Kumari Gupta.
Evet, kazanan tarafa çok özel bir ödül verilecek.
Eğer yeğenime bir daha gözünün ucuyla bile baktığını görürsem seni öldürürüm. Anladın mı? Canını alırım.
Senin bu ne deyip durduğun yerde bizim dansımız başlar, tamam mı?
Evet, yarışma çok güzel olacak sultanım. Ama düğünden pek emin değilim. Çünkü ailede biri ölmüşse düğün olur mu?
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal 7'de.